Toprak tarihi eserlerin korunmasında çok etkili. Kazmayın daha iyi, toprağın altında kalsın. Restorasyonunu yapamayacaksanız, korumasını yapamayacaksanız toprak çok daha iyi koruyucudur. Toprağın altında kalması daha doğrudur. Tabii ki definecilik ülkemizin eskiden beri bir, önceden beri bir sorunu. Engerek yılanıyla yazın özellikle hava sıcakken karşılaşmak istemiyoruz. Hiç kimse istemez. Çok sinirli oluyorlar. Kazı evi aslında bu anlamda kazıların olmazsa olmazı. Her zaman için kazılardaki en büyük destek tabii ki devlet oluyor. Kendisini iyi yetiştiren bir öğrencimin, daha sonra meslektaşı olan öğrencilerimizin hiçbirisinin ben açıkta kaldığını görmedim.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Toprağın altında bu eserler, devasa tiyatrolar, kaplar, kacaklar asırlar boyunca nasıl bozulmadan kalabiliyor, nasıl böyle saklanabiliyor?
Alüvyonlarla, rüzgarla vesaireyle işte yağmur yağıyor, tekrar güneş açıyor, yüzyıllarca bu devam ediyor, otlar çıkıyor falan, tekrar sararıyor. Ve bazen depremler, yıkıcı depremler de oluyor ve toprak altında kalıyor. Toprak tarihi eserlerin korunmasında çok etkili. Bir eserin eğer bir bölümü toprak yüzeyindeyse mesela, toprağa denk bakan tarafı, toprağa denk gelen tarafı çok güzel korunmuş vaziyette. Güneşe maruz kalan, havaya maruz kalan tarafı da çok korozyona uğramış şekilde ele geçiyor. Dolayısıyla toprağın çok iyi bir koruma unsuru olduğunu söylemek gerekiyor. Toprak bulunduğu yerde tabii ki taş malzeme için veya seramik malzeme için, yani katı maddeleri için çok iyi bir koruyucu olduğunu, koruyucu olduğunu söyleyebiliriz. Ama organik maddeler için bu koruyuculuk tabii ki olmuyor. Bize İlk öğretilen arkeolojide, arkeoloji sanat tarihi bölümlerinde ilk öğretilen arkeoloji ile, yani bir alanı kazmaya başladığınızda aslında siz bir yandan o alanı tahribata da açmış oluyorsunuz. Dolayısıyla kazdığınız, ortaya çıkarttığınız alanı bir an önce konservasyonunu, yani koruma işleminin ve daha ileri olarak da restorasyon işleminin yapılması gerekiyor. Eğer bunu yapmazsanız siz o zaten yüzyıllardır toprağın koruduğu o tarihi alanı tahribata açmış oluyorsunuz. Yani böyle bir bilgimiz var bizim. Dolayısıyla arkeolojiyle beraber restorasyon ve koruma işi de hemen arkasına gelmek durumunda. Yoksa eğer bu yapılmazsa, hatta şu söylenir, kazmayın daha iyi, toprağın altında kalsın. Restorasyonunu yapamayacaksanız, korumasını yapamayacaksanız toprak çok daha iyi koruyucudur. Toprağın altında kalması daha doğrudur.
Şimdi siz eseri kazdınız, çıkardınız. Çıkardıktan sonra bunun temizlenmesi ve korunmaya alınması aşamaları nasıl oluyor? Neler yapıyorsunuz?
Evet. Ben de o zaman Beçin'den, kazısını yapmış olduğum Beçin'den başlamak, başlayayım. Şimdi öncelikle bir kısaca bir tanıtayım Beçin nerededir, neresidir? Beçin, Güneybatı Anadolu bölgesinde Muğla iline bağlı Milas ilçesinin artık bugün bir mahallesi konumunda büyük bir arkeolojik alan, altmış hektarlık birinci derece arkeolojik sit alanı bulunmakta. Sonra üçüncü derece arkeolojik sit alanı ve bir de orman arazisi var devamında. otuz kadar da tarihi yapının kısmen ayakta olduğu, tamamen veya kısmen ayakta olduğu çok büyük bir arkeolojik alan ve Türk döneminde kurulup da bir süre sonra terk, terk edildiği için günümüze Orta Çağ arkeolojisi, Orta Çağ Türk arkeolojisi ile ilgili çok değerli bilgiler veren, Orta Çağ Türk şehirciliği ile ilgili değerli bilgiler veren bir yer Beçin. Oranın kazısını yapıyoruz. Orada kazılarımız sırasında Menteşoğulları döneminden, erken Osmanlı döneminden çok miktarda eserle karşılaşıyoruz. Mimari yapılardan bahsetmiyorum. Zaten, zaten mimari yapılar, eserler ortaya çıkartılıyor. Seramikler, sikkeler, kadın takıları, işte günlük eşyalar, kapkacaklar, yani birçok malzeme bize geliyor. Mezar taşları bulunuyor. Bunun yanında yanı sıra Bizans döneminden, daha geriye Roma döneminden, Helenistik dönemden, işte Kalkolitik döneme kadar inen bir tarihi söz konusu Beçin'in. Biz burada kazısını yaptığımız alanlardan çıkan eserler öncelikle alanda bir tasnifi yapılıyor. Karolajlarımız var. Yani bulunduğu kareler zaten belirli noktalarda kazılar yapılıyor, belirlenen alanlarda. Buradan çıkan eserler o kare numaralarına göre uzman ekibimiz tarafından poşetlere konuyor ve kazı evine getiriliyor. Kazı evinde de bunların temizliği yapılıyor. Temizliği yapıldıktan sonra da çizimi, fotoğraflaması ve tanımlamasına geçiliyor. Ölçüleri alınıyor. İşte mesela kaç metre, kaç santimetre uzunluğunda, kalınlığı ne kadardır? Eğer bir sikke ise veya bir metal malzeme ise ağırlığı ne kadardır gibi bu tür öncelikle bir tasnifi yapılıyor ve tanımlaması yapılıyor. Daha sonra da bunların değerlendirmesine geçiyoruz. Bu tasnif edilen eserler tabii türlerine göre değişiyor. Mesela eğer seramik malzeme ise bu seramiklerin birbirine bitişiyorsa, bir, yani bir parçalanmış seramik parçalar ise bunlar bir birleşenlerini birleştiriyoruz. Tüm kap çıktığında da bunlar tümden tümleniyor ve en yakın arkeoloji müzesine teslim ediliyor. Biz Milas Arkeoloji Müzesi'ne veriyoruz. Tümlenemeyen parçaları da kazı depomuzda tutuyoruz. Çünkü mesela bir beş sene sonra başka bir kazı alanımızda, başka bir yerde kazı yaparken onun başka bir parçası gelebilir, onunla birleşebilir.
Çok enteresan yani bu açıdan, değil mi?
Evet, bir Lego gibi.
Çok ayrı bir yerde de çıkabilir ya da çok uzun süre sonra da çıkabilir.
Tabii yani çok ilginç şeyler de geliyor. Mesela seramiğin bir parçası diyelim ki sit alanının bir yerinde, diğer bir parçası çok uzak bir yerinde de olabiliyor. Bazen çok ilginç taşınma hikayeleri de olabilir. Yani örnek veriyorum sadece, işte bir çoban birisini veya bir işte koyunlu keçisini orada otlatırken bir at, seramiğin parçasını taş niyetine atmış da olabilir yani. Veya başka bir kuşun da götür, kuş da götürmüş olabilir bir yerden bir yere diyelim ki. Çok basit bir şekilde söylüyorum bunu. Dolayısıyla hemen bir kazıdan işte iki üç yıl içinde, üç beş yıl içinde sonuç alabilmek her zaman mümkün olmayabiliyor. Dolayısıyla uzun vadeli bir çalışma ve sabır isteyen bir çalışma. Mesela sikkeler veya işte metal buluntular veya kadın takıları ile ilgili ne yapılıyor? Öncelikle bunların mekanik temizlikleri yapılıyor. Üstlerindeki korozyon tabakası alınıyor değişik metotlarla. Daha sonra da bunlar çeşitli birkaç kimyasal malzememiz var. Onların da yer aldığı koyduğumuz küçük poşetler içinde muhafaza ediliyor. Bunlardan işlemi bitenler, yani biz Beçin Kalesi kazısında işlemi biten bütün Eserlerimizi, restorasyon işi, konservasyon ve koruma işi biten bütün eserlerimizi Milas Arkeoloji Müzesi'ne teslim ediyoruz. Kazı depomuzda tutmamaya çalışıyoruz böyle eserleri. Daha sonra muhtemelen müzelerde bunları değerlendirecektir. Envanterlik nitelikte olanları da teşhire koyacaktır. Müzelerde teşhir salonlarına yerleştirecektir. Biz tabii eserleri bir etütlük bir de envanterlik olmak üzere ikiye ayırıyoruz. Etütlük üzerine çalışma yapılabilen, kazı evinde tutabileceğiniz eserler. Envanterlik eser ise müzelik değerde eserler olarak düşünülüyor.
Kazı evi nedir? Sadece arkeologların hani konakladığı, kazı yaptıkları alanda konakladıkları yer midir?
Tabii şöyle, biz bundan yaklaşık yirmi yıl önce, on beş yirmi yıl önce kazılar genellikle, tabii tırnak arasında bunu söylemek zorundayım, genellikle iki ay sürüyordu. Hadi bilemediniz üç ay en fazla. Yani yaz mevsiminde kazı yapılıyor. Daha sonra da bütçeler tamamlanıyor, bitiriliyor ve herkes üniversitesine, bulunduğu yere geri dönüyor idi. Son yıllarda, özellikle son on on beş yıldır kazı ödenekleri Türkiye'de artırıldı ve biraz daha fazla artık alanlarda kalınmaya başlandı. Bu üç ay, beş aya, altı aya, yedi aya çıktı. En sonunda şu anda on iki aylık kazılar var. Tabii on iki aylık kazı demek de sürekli on iki ay boyunca kazma kürek çalışılıyor anlamına gelmemeli. Bunların restorasyonu vesairesi de kazını kazıdan olduğu düşünülünce bunlar da kazı faaliyeti içine giriyor. Şimdi bütün bu işlerin organizasyonu, bu işi yapanların kaldığı bir yerin olması gerekiyor. Kazı deposuyla, yani çıkan eserlerin depolandığı bir mekanla, laboratuvarlarıyla ve ekibin, uzman ekibin gerektiğinde gelen öğrencilerin kalacağı yatakhaneleriyle beraber orada bir kazı evi oluşturuluyor. Kazı evi aslında bu anlamda kazıların olmazsa olmazı. Yani eğer bir kazının, kapsamlı bir kazının kazı evi yoksa o kazı ne diyelim çok zor şartlarda yürütülebiliyordur. Çok sağlıklı yürütülemeyebilir diye düşünürüm ben hep. Büyük fedakarlıklar istiyor. Çünkü siz belirli bir zaman dilimi içinde çok farklı insanlarla bir yerde kalıyorsunuz ve arazi şartlarında, yani arazide çalışılıyor ve zorlu şartlar olabiliyor bazen bu. Ve oradaki eserlerin, işte çıkan eserlerin tespiti, tasnifi, temizlenmesi, işte restorasyonu, konservasyonu, projelerin hazırlanması ve yayına hazırlık işlerinin hepsi orada yapılıyor ve bir yandan da bu, bu insanlar aynı yerde kalmak durumunda oluyor. Bu kazı evleri olduğunda işimiz biraz daha kolaylaşıyor, rahat bir şekilde hareket edebiliyoruz. Bu restorasyon işini daha uzun vadede yapabiliyoruz. Projelendirmeleri uzun vadede yapabiliyoruz. Bir kere yazışmalarımızı bile depolayacağımız mekanlarımız önemli. Çünkü artık aynı anda üç dört işin beraber yürüdüğü ortamlar, yani bir orada bir müesseseleşme durumu söz konusu. Bir yandan restorasyon projeleri hazırlanıyor büyük boyutlu yapılar için. Bir yandan kazılar devam ediyor. Bir yandan bu kazılarda çıkan eserlerin tasnifi ve restorasyonu temizliğinin yapılması ve bunların fotoğraflarının kaydedildiği bilgisayarlar vesaireler, bunların hepsinin sağlıklı işleyebilmesi işte bu kazı evlerinin biraz daha varlığına bağlı gibi düşünüyorum. Bu olmadığında iş biraz daha zorlaşıyor. Çok daha fazla zorlaşıyor.
Başınıza hiç tehlikeli bir şey geldi mi? Ne bileyim, akrep sokması, yılanla karşılaşmak gibi tehlikeli bir olay yaşadınız mı hiç kazı yaparken?
Beçin bir hayli yılanın olduğu bir yer ama bunların çoğu zararsız. Kara yılan dediğimiz.
Karşılaştınız mı siz?
Çok karşılaştık. Yani insanı gördüğünde kaçan yılanlar. Ama bunun yanında engerek de var. Engerek yılanıyla yazın özellikle hava sıcakken karşılaşmak istemiyoruz. Hiç kimse istemez. Çok sinirli oluyorlar. Ben uzaktan gördüm bir tane engereki. Engerek yılanımız da var. Ama daha çok kara yılan çok fazla. Kara yılanla bir hayli karşılaştık. Bunun yanında Beçin'de akrep de var. Hatta yani istenmeyen birkaç durum olmak üzereydi ki onun önüne de geçtik. Yani zaten müdahale edebileceğimiz sağlık ekipmanımız kazı evimizde, hem alandaki kazı evimizde, kazı istasyonumuzda hem de Milas'taki kazı evimizde mevcut. Tabii dikkat ediyoruz bunlara. Mutlaka arkadaşlarımız eldivenle çalışıyorlar. Hem ekipteki arkadaşlarımız hem de işçilerimiz. Bunu bilerek çalışıldığında çok biraz daha iç içe bir yaşam oluyor. Yani onlarla bir şekilde bir doğayı paylaşmış oluyorsunuz. Olmazsa olmazı, yani olmazsa olmazı demeyelim de kaçınılmazı mutlaka karşılaşıyorsunuz. Karşılaşmak durumunda kalıyorsunuz. Akreplerimiz bizim Beçin'deki akrepler zehirli. Yani bahsettiğimiz engerek yılan da, engerek yılanı da zehirli. Bir olumsuz bir durum bugüne kadar çok fazla karşılaşmadık. Olumsuz bir durumla karşılaşmadık. Ama karşılaşırsak da yapacağımız tedbirimiz vesairemiz var zaten.
Bütün kazılar devlet bütçesi tarafından mı gerçekleşir yoksa bunun için ayrılmış özel bir bütçe de var mı?
Kültür Turizm Bakanlığı'nın büyük oranda sağladığı bir bütçe var. Yine artık Kültür Turizm Bakanlığı'na bağlanan Türk Tarih Kurumu tarafından da sağlanan daha küçük ölçekli bütçeler yer almakta. Bunun yanında bakanlığın teşvikiyle sponsorluk yasası var. Sponsorlar vasıtasıyla da kazılar yapılabiliyor veya fonlanabiliyor. Ama bunlar biraz daha kısa süreli oluyor. Şimdi burada doğruyu konuşmak gerekirse sponsorlar da tabii ki kazılara önemli katkılar sağlıyorlar. Ama her zaman için kazılardaki en büyük destek tabii ki devlet oluyor. Kültür Turizm Bakanlığı üzerinden kazılar, kazıların maddi külfeti karşılanıyor.
Defineciler. Siz de hiç karşılaştınız mı? Sizin bölgenizde böyle şeyler yaşandı mı? Arkeolojik eserleri, arkeolojik alanları definecilerden, hazine arayanlardan korumak için neler yapılmalı? Bu insanlar neden bunu yapıyorlar? Neden buralarda hazine arıyorlar? Mahvediyorlar çoğu yeri de aslında.
Tabii ki definecilik ülkemizin eskiden beri bir önceden beri bir sorunu. Ancak bizim çalıştığımız yerde, yani benim çalıştığım Beçin'de ve müzeyle beraber çalışma yaptığımız Fethiye Kalesi'nde bir definecilikle ilgili bir sıkıntı görmedik, yaşamadık. Yani biz orada bir define kazısına, yasal olmayan bir kazıya rastlamadık. Tabii bu, bu çevrede olmadığı anlamına gelmiyor. Yani Beçin'de yoksa ve veya Fethiye Kalesi'nde yoksa bu bölgede yoktur anlamına gelmiyor. Mutlaka vardır. Tabii bu değişik şekillerde ortaya çıkartıyor. Bazen jandarmanın veya emniyetin arazi taramalarında, bazen işte tarihi eser kaçakçılığı, yol, yol çalışmalarını vesairede bunlar ortaya çıkartılıyor. Bunun için eğitimin veya şuurlandırmanın, farkındalığın olması gerektiğini düşünüyorum ben. Biraz daha artırılması gerektiğini düşünüyorum. Ama hiçbir zaman bunlar kesilmeyecektir. Bu anlamda belki verilecek cezalardaki caydırıcılık artırılabilirse bunlardan vazgeçilir diye düşünüyorum.
Arkeologların bulduğu buluntuların hangi döneme ait olduğunu nasıl saptıyoruz? Yani yazılı bir belge varsa bunu anlamak daha kolay olabiliyor ama yazılı bir belge yoksa hangi döneme ait olduğunu nasıl saptayabiliriz?
O zaman stratig, stratigrafi dediğimiz katman olayı, katman durumu ön plana geliyor. Tabii bu sadece şeylerden bir tanesi, kriterlerden bir tanesi. Yani siz üstten itibaren kazıya, kazı yapmaya başladığınızda seviye seviye iniyorsunuz. O seviyelerde işte farklı buluntular, farklı belge niteliğinde eserler bize geliyor. Eğer herhangi bir yazılı belge gelmezse, bir bilgi gelmezse, bir resimdir vesairedir bir şey gelmezse bu sefer analoji dediğimiz karşılaştırma yoluyla, çok genel hatlarıyla konuşuyorum tabii ki burada. Yani diyelim ki A kazısında çok ben, bizim kazıda bulduğumuz esere benzer bir malzeme geldi, bir buluntu geldi. On, orada kesin bir tarihleme yapıldı. Dolayısıyla orada, yani çünkü mesela orada bir sikke vardı veya bir yazılı belge vardı. O katmandan gelen eser bizim kazımızdaki eserle örtüşüyor. Birbirine çok yakın. O zaman biz de diyoruz ki oradaki esere göre bizim bulduğumuz eserde şu tarihten olmalıdır şeklinde bir yorum da yapıyoruz. Bazen İşte bizim tarihleme metotlarından bir tanesi de mesela terminus postquem, terminus antequem dediğimiz bir tarihleme metodumuz da var. Aslında çok genel hatlarıyla çok basit bir şekilde biraz somutlaştıracağım. Çok örnek vermek gerekirse basit bir şekilde mesela İstanbul'un fethi, Türkler tarafından fethi bin dört yüz elli üç yılı. Bizans döneminde İstanbul'da inşa edilen bir külliye, bir pardon Bizans döneminde İstanbul'da inşa edilen bir kilise bin dört yüz elli dört yılında olamaz, değil mi? Mayıs bin dört yüz elli üçten önce olması lazım. İşte Osmanlı dönemi camisi de doğrudan Osmanlı padişahlarının veya de-, devlet adamlarının veya halktan önde gelenlerin yaptırdığı bir cami de İstanbul'da bin dört yüz elli iki yılında olamaz. Veya bin dört yüz elli iki yılının, bin dört yüz elli üç yılının Mart-Nisan ayında olamaz. Çünkü Mayıs bin dört yüz elli üçte fethedildi. O zaman ne olur? Şu tarihten önce olamaz, bu tarihten sonra olamaz gibi tarihlemeler ön plana giriyor. Yani bu tarihi olaylar da bizim tarihlemede göz önüne aldığımız kıstaslar arasında yer alıyor.
Peki karbon on dört testleri hocam?
Yani çıkan eserin işte üzerin taşıdığı ez-, e, özellikler dikkate alınarak, kimyasal metotlar uygulanarak onun tarihlemesi, e, yapılmaya çalışılıyor. Veya ahşap bir eser geldi, çok da fazla tahrip olmadı, elverişli de bir eser. Bu sefer o ahşaptan yola çıkarak, parçalardan yola çıkarak tarihlemeler yapılabiliyor. Bu tür tarihlemeler de tabii ki çok iyi sonuçlar da verebilmekte. Tabii ki eserden numuneler iyi alınabilirse ve eser bize gerçekten bir şeyler söyleyebilecek potansiyele veya şeye sahipse, özelliğe sahipse, çünkü bazıları çok tahrip olmuş olabiliyor. Onlardan çok fazla bir veri elde edemiyorsunuz tarihsel tarihlemek için. Ama eser uygunsa, üzerinde patinası vesairesi çok fazla yoksa, çok fazla tahrip olmadıysa, korozyon çok fazla oluşmadıysa biz o zaman tarihlemeye çalışıyoruz. Hatta büyük oranda da isabet kaydediliyor. Tabii ki bunlar biten sonuçlarda değil, hala geliştirilmeye çalışılıyor. Yani en son metotlarla, yani en isabetli sonuçların alınabilmesi için sürekli geliştirilen alanlar bu karbon on dört metodu, dendrokronoloji veya diğer alanlar. Bunlara biz arkeometri diyoruz daha çok. Arkeometrik sonuçlar elde edilmiş oluyor.
Sanat tarihi ve arkeoloji arasındaki ilişkiyi nasıl açıklarsınız?
Aslında mesela biz kazı yaptığımız alanlarda arkeologlar da aynı şekilde, sanat tarihçiler de aynı şekilde önümüze Roma dönemiyle ilgili veya daha erken dönem kültürleriyle ilgili eserler geldiğinde tabii ki ilgilenmek zorunda kalıyorsun. İlgileniyorsunuz yani. Onları da değerlendiriyorsunuz. Tabii ki işin uzmanlarıyla beraber. Dolayısıyla ekibinizde mutlaka bir o dönemden anlayan bir arkeolog arkadaş, bir e, meslektaş bulunuyor. Aynı şekilde arkeolog arkadaşlarımız da, meslektaşlarımız da kazılar yaptığında, kazılarında Bizans ve sonrasındaki dönemler, sonrası dönemlerle ilgili eserler geldiğinde sanat tarihçilerle beraber çalışmak durumunda kalıyorlar. Yani böyle bir e, çok güçlü bir alışveriş e, söz konusu oluyor. Dolayısıyla birbirini besleyen, birbirinden etkilenen, çok güçlü bir şekilde diyalog içinde olması gereken iki bilim dalıdır arkeoloji ve sanat tarihi.
Çıkardığınız eserlerdeki motifler, desenler, çizimler bize ne anlatır? Mesela sizin Bitlis Ahlat Selçuklu Mezarlığı hakkında çalışmalarınız var.
Evet, Bitlis mezar taşları.
Evet, Bitlis mezarlarında. Şimdi tarihi eserlerin üzerindeki motifleri nasıl yorumluyorsunuz? Bunlar bize ne anlatıyor? Yani nasıl yardımcı oluyor bizim tarihi anlamamıza?
Doğrudan Ahlat Veya işte Bitlis çevresindeki mezar taşlarıyla ilgili konuşacak olursak o dönemin örnekleri sadece bizim Anadolu için değil, aslında Büyük Selçukluların İran bölgesini merkez edinip de Azerbaycan, Anadolu, işte Mısır bölgesi ve bütün Orta Doğu, Horasan bölgesi, işte Cezire bölgesini kontrol altına alan büyük bir imparatorluk Büyük Selçuklular. Aslında Selçuklularla beraber Anadolu, e, İslam sanatı bir klasik dönem yaşıyor. Bu bahsettiğiniz süslemeler, kompozisyonlar o Selçuklu klasiğinin bir yansıması. İşte iç içe geçen palmetler, rumiler, kıvrık dallar, yine birbirine bitişik altıgenler, sekizgenler, çok kollu yıldız kompozisyonları vesaireler. Bunlar hep o dönemin süsleme anlayışını yansıtıyor. Bakıyorsunuz mezar taşlarının bir bölümünde üstte ejderler, ejder başları, iki tarafta ejderler, ortada bu ejderlerin kuyruğu birleşiyor vesaire. Bazen kurtbaşı şeklinde oluyor. İşte bunlar İslam öncesinden gelen geleneklerin işte Anadolu'da Bizans'la veya Hristiyan halkla karşılaştıktan sonra burada oradan da bir şeyler alınarak farklı yorumlandığı bir kompozisyon ve bir ortak bir kültür ortamı içinde eritildiği bir sanatın veya bir kültürün yansımaları olarak biz görüyoruz. Bakın bir yandan biz hem sanat üzerinden, sanat eserleri üzerinden veya sanat eserleri üzerindeki süslemelerin karakteri veya tasnifi veya biçimi üzerinden doğrudan çözümlemeler yapmaya başlıyoruz. İşte tarihe bir miktar giriyoruz, bir, bir, bir miktar sosyolojiye giriyoruz veya dini bilimlere de girmiş oluyoruz.
Gençlere sanat tarihi veya arkeoloji alanlarını önerir misiniz?
Kesinlikle öneririm. Şundan öneririm. Bizim alanlarımız arkeoloji ve sanat tarihi ilginç alanlar olmasının yanı sıra insanların kültürünü, geçmişten günümüze kadar getirdiği özelliklerini, beğenilerini ortaya koyan alanlar, bunları inceleyen alanlar ve son zamanlarda tüm toplum kesimlerinin ilgi gösterdiği, öğrenmeye çalıştığı alanlar. Dolayısıyla oldukça popüleriz bazı noktalarda, onu söyleyebilirim. Bazen tabii şey olabiliyor. Yani mezun olduğumuzda biz ne iş yapacağız? İşte iş bulma durumumuz zayıf şeklinde değerlendirmeler olabiliyor. Ama şu kadarını söyleyebilirim. Eğer istekli olunursa ve istikrarlı da çalışılırsa sanat tarihinden mezun olduktan sonra kesinlikle iyi bir iş sahibi olunabilir. Yani bu işi yapabilirler. Mesela nerede yapabilirler? Kültür ve Turizm Bakanlığı bünyesinde yapabilirler. Müzelerde çalışabilirler. Vakıflar Genel Müdürlükleri bünyesinde çalışabilirler. Karayollarında çalışabilirler. Bir de tabii ki arkeolojik kazılarda çalışabilirler. Mesela bizim kazılarımız bilimsel kazılar, öğrencilerimizle beraber yürüttüğümüz kazılar. Yaz mevsimi geldiğinde öğrencilerimiz staj olarak kazılarımıza geliyorlar ve arkeolojiyi, sanat tarihini alan çalışmalarını biraz daha pekiştiriyorlar. Ben öğrencilerimize, özellikle sanat tarihi öğrencilerine mutlaka arkeolojik kazılara gitmelerini tavsiye ediyorum ki alanın alanda öğrensinler çalışmayı, arazi şartlarını öğrensinler ve bunun yanı sıra işte bir eser nasıl ortaya çıkartılır, nasıl müdahale edilir, arkeolojik alan nasıl belirlenir, kazı nerede başlanır, nasıl yapılır ve bunun koruması ne şekilde gerçekleştirilir? Bunun şeyini yapıyoruz biz, uygulamasını yapıyoruz. Bunu öğrenen öğrencilerimiz mezun olduklarında meslektaşımız olarak nitelikli bir hale geldiklerine inanın aranan kişiler oluyorlar. Bizim kazılarımızda yetişen arkadaşlarımız çizimi öğrendiklerinde, fotoğraf çekmeyi ve alan idaresini öğrendiklerinde birçok kazılarda iş bulabiliyorlar daimi olarak ve gayet iyi bir şekilde de hayatlarını sürdürebiliyorlar. Tabii ki her yerde olduğu gibi ilk başta söylediğim söz çok önemli. İstek ve istikrar çok değerli, önemli. Ben çok fazla bir şey yapmadan, öğrenmeden, işte basit bir şekilde mezun olduktan sonra işte bir memur olacağım diye düşünülürse burada aldanılmış olur. Ama kendilerini yetiştirirlerse inanın kendinin, kendisini yetiştirenlerin hiçbirisinin ben mezun olduktan sonra açıkta kaldığını, iş bulamadığını görmedim.
Ama öyle bir algı var. Genellikle bu bir tek hani genel olarak tarih bölümünde de var. Sadece sanat tarihi değil. Tarih, sanat tarihi, arkeoloji bu bölümleri okursak işsiz, işsiz kalırız ka- korkusu var. Ama dediğiniz gibi yani istekli olmak en başta önemli.
Kesinlikle yani şu anda üniversitelerden mezun olduktan sonra yani belirli bölümler haricinde hemen iş bulunabilen, hemen yani hiçbir özelliği olmadan hemen iş bulunabilen kaç tane bölüm var ki? Ama sanat tarihinin, özellikle sanat tarihinin birçok yöne bakan tarafı var. Biraz önce bahsettik, işte tarihe bakıyor, sosyolojiye bakıyor, antropolojiye bakıyor vesaire, kültür tarihine bakıyor. Birçok insan artık çevresini öğrenmeye çalışıyor. Yani yaşadığım yerde bu neymiş, tarihi nedir, bunu öğrenmeye çalışıyor. O zaman geliyor sanat tarihçilerden öğrenmeye çalışıyor veya işte arkeologlardan öğrenmeye çalışıyor. Burada biz devreye giriyoruz. Dolayısıyla geleceğin mesleğidir ama iyi değerlendirilebilirse, ben öğrencilerime hep onu söylüyorum. Mutlaka bir yabancı dil özellikle sahibi olun, öğrenin. Bunun yanı sıra kazılara gidin, çizim yapmayı öğrenin, arazi yönetimini öğrenin, fotoğraf çekmeyi öğrenin ki bir yere gittiğinizde bu özelliklerinizi sıralayın ki insanlar ona göre size iş versinler, iş sahibi olun. Yani hiçbir özellik olmadan her yerde bu aynı şekilde değil mi? Bir insan mühendis olduğunda bile üniversiteden mezun oluyor mühendis olarak ama işinde çok kendisini geliştirmezse ne kadar başarılı olabilir? Aynen sanat tarihi de arkeoloji de aynı şekilde olduğunu düşünüyorum ben. Dediğim gibi kendisini iyi yetiştiren bir öğrencimin, daha sonra meslektaşı olan öğrencilerimizin hiçbirisinin ben açıkta kaldığını görmedim.
Çok teşekkürler. Çok güzel bir sohbet oldu. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Umarım inşallah faydalı olmuştur.